Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün ben buzağların yerini temizleyeceğim. Uzun zamandır da size video atamamıştım. Aslında bunun en büyük sebebi Ahmet'in okulunun başlaması. Ahmet'in okulu başladı. Yani hem kameramanımızdı hem işlerde yardımcı oluyordu. Bir video çekmeye vakit kalıyordu. Ahmet'in okulu başlayınca biz de biraz videoları ihmal etmeye başladık. Çünkü tek kaldım. İşte bunun zaten farkındayım. Dedim bari şu buzağların yerini temizlerken size bir video çekeyim. Ee, süt fiyatlarından konuşalım biraz. Ben temizlik yaparken. Ondan sonra <coughs> perakende <coughs> perakende sütçülüğün bir üstünden konuşalım. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor, kurtarıyor mu falan filan. İşler nasıl? Bunun hakkında bir sohbet tarzında e, hem muhabbet olsun hem de temizlik olsun. İşimizi yapalım. Haydi bakalım, ben şunu tripodu bir kenara konumlandırayım. Ondan sonra işime başlayayım. Bu arada arkadaşlar <coughs> hala hastayım. Ee, videomuza başlarken <coughs> Bu arada arkadaşlar videomuza başlarken şunu belirteyim. Abone e, izleyicilerimize göre abone sayımız çok düşük. Lütfen biraz daha abone olmaya gayret gösterelim. Yani sizden herhangi bir götürüsü yok ama bizim e, daha büyük kitlelere hitap etmemizi sağlıyor. Daha da bir şevklendiriyor bizi. Gördüğünüz gibi buzağlarımız. Üçü de oynuyor. İşte öyle arkadaşlar, biraz daha <coughs> abone olarak bize destek bize destek vermeye çalışsanız bizim için gerçekten çok iyi olur. Gördüğünüz gibi yoncamız. Ben o kadar çok yapraklı ki yoncada. Yemlikte full yaprak kalıyor gördüğünüz gibi. Bakın şöyle yaklaştırayım. Bakın full yaprak. Hayvanlar da yaprağı pek beğenmiyor galiba. Ben de pek anlamadım ama. Kamerayı nereye koyacağım ki ben? İnşallah video çok uzun sürüp sizin de canınız sıkılmaz. Tripod çok mu dandik ya? Şöyle. Oğlum tele çarpmayın ha bak. Vallahi telefon gider. Tele çarpmayın. Demedi demeyin sonra. Şöyle. He he, iyi oldu iyi. Arkadaşlar bu böyle kalsın. Şunu hafif şöyle sola doğru eğeyim mi? Tam açı olması için. He.
Şimdi şurayı da almıyor ama zaten buranın temizliği kısa sürecek. Böyle işte arkadaşlar, biraz fiyatlardan konuşuruz. Ben de işimi yaparım bu arada. Durun bakalım. Merhaba. Kaçarsın öyle. Elektrik. Arkadaşlar öncelikle öncelikle şu gördüğünüz malzemeyi, şu alttaki malzemeyi siz göremezsiniz, ben göstereyim. Şu kötü olan malzemeyi, bakın şunu, şunu şu köşeye toplayacağız. Oradan sonra el arabası atacağız. Değil mi hocam? Ondan sonra el arabası atacağız. Kapıyı da kapatmam ya. Kapıyı da kapat. Ne oldu la? Neden korktun? Bico, niye korktun Bico? Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ben buraları yine bayağı bir şey yapmak lazım, editlemek lazım. İşte şuraları şöyle, şurayı da şöyle temizledim. Ha, şurada yine düştü. Burayı da böyle temizledim. Hmm, şöyle ya. Şimdi şuradan el arabasına yüklenecek bu. Oradan götüreceğim. <coughs> Arkadaşlar öncelikle sizinle biraz bizim de yapmış olduğumuz perakende sütçülük işini konuşalım dedim. Bak şu suyu döktü. Dur altına altlık serem dolduracağım. Perakende sütçülük işini konuşalım dedim arkadaşlar. E, süt para kazandırıyor mu? Kazandırmıyor mu? Şimdi tüketiciye göre her şey çok pahalı. Tüketici öyle diyor. Ama maalesef üreticide bu işler öyle olmuyor. Biz mesela arkadaşlar şu an sütü yedi liradan veriyoruz. Bundan önce beş liraydı litresi. Tek seferde bir iki lira litresine zam yapma durumumuz oldu. Yalama onu, yalama. <coughs> Ay. Arkadaşlar tek seferde bir <coughs> iki lira zam yapma durumumuz oldu. İşte bundan bir yaklaşık iki ay önce. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an süt yani yedi lira değil sekiz lira da olsa dokuz lira da olsa, yani şu anki günümüzde şöyle buzağları göstererek konuşayım. Günümüzde arkadaşlar fiyatlar üreticiye bugün para kazandırıyor. Yarın sıfır para. Ondan sonraki günde zarar ettiriyor desek yeridir yani. Belirlenen fiyatlar böyle oluyor. Uzun süreli istikrarlı bir fiyat olmuyor maalesef. Şu an günümüzde arkadaşlar bir ineğin e, ben geçen bayağı bir hesapladım. Sizinle de hesaplayayım. Yani eğer bir inek ortalama yıl boyu ortalama, bunu tahtada mı yapayım ya? Bir tahta hesabı yapalım sizinle. Gerçi tahta hesabını da pek sevmiyorum ama ben sizinle şöyle konuşayım arkadaşlar. Biz hayvanlarımıza burada konuşmasak. Şöyle bir hesaplama yapalım arkadaşlar. Günlük hayvanımıza yirmi kilo silaj veriyoruz arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar.
Bu videoda ahırımızı temizleyelim. Bir videoda süt fiyatları hakkında ve perakende sütçülük hakkında video çekelim. Ben şimdi şurayı kaldırıp atayım. Çünkü o konu çok su götürür. Video gereksiz çok uzar. Ben şunu atayım. Bu videomuzu burada kapatalım. He, değil mi Buco? Bunlara da bu arada yem katkısı ve vitamin veriyorum. Ya, ama yine de yeni vermeye başladım diye mi acaba şey alıyorlar? Baksana ağzını çok sağa sola atıyorlar. Buna sütü çok vermişiz galiba. İshal olmuş. Ama süt ishali çünkü e, e, bakteriyel ishal olsa ya da enfeksiyonel olsa hayvan yani iştahında kesilme olur, halsizlik olur falan. Öyle bir şey değil büyük ihtimalle. İnşallah. Şu yemliğimiz, bunu bu tarafı buzağa başlangıç koyuyorum. Gel. Burası buzağa başlangıç oluyor arkadaşlar. Diğer tarafta buzağı büyütme oluyor. Elimi yeme yavrum, elimi yeme. Heh. Buzağı büyütmeyi yemişler. Demek o daha bir lezzetli geliyor artık kendilerine. Başlarda da onu yemiyorlardı, öbürünü yiyorlardı. Şu küçük buzağımız daha yeme başlamamış zaten. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Böyle her tarafı yiyorsun. Yalısın, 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 sonra da ishal oluyorsunuz. Niye pislik bir hayvan oldun sen böyle? He? Bakalım kapak attın mı? Bakalım kapak açtın mı? Öyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. iki yaşında kapak açıyor en az. En erken. yirmi iki aylık falanken işte. yirmi iki, yirmi dört. Bazıları yirmi altı. Öyle. Değişiyor. Ha, ye. Ye ye ye. Ye. Bak ha. İşte hayvanları bile ağaçla beslersek odunla para kazanırız. Bunu alıştırmamız lazım. Kamerayı nereye koyamıyor? Şu kamerayı bir yere edindiremedim ya. Değil mi? Şunu şöyle şuraya taksam durur mu acaba sizce? Bak bak. Maşallah yoncaya başlamış. Heh, böyle kalsın. Gel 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 sen benimle gel.
Ne oldu la? Korktunuz mu? Korkarsınız işte öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi samanımızı attık da şunlar saman yiyor ya. Önlerinde mis gibi yonca var. Hadi. Bunlara saman getireyim biraz, yemliğin kenarına koyalım. Onu da <coughs> yerdekini yemesinler. Orada oyalansınlar. Bak hele ya, miniyi bile ağzını samana atıyor. Ne oluyor oğlum, bacaklarını ayıracaksın, dur lan. Heh. Böyle arkadaşlar. Böyle böyle. Şunu da şuradan. Çekil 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 inek çekil. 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 Çık bakalım. Ya oğlum minik sana ne oluyor yavrum ya. Git yonca ye madem çok heveslisin. Ben de yoruldum bu arada. Bak bak. Bak ağza bak. Ağza bak. Ben bunları biraz saman getireyim ya. Böyle arkadaşlar temizledik. Aslında direkt üstüne saman da atsam belki şey olurdu. Pisliği bastırırdı ama şöyle bir şey olurdu. Bu sefer en sonunda temizlemek çok zor oluyor. Üste kuruyor, kuruyor, kuruyor. Kerme haline geliyor. Şunu da zaten burada pek yatmıyorlar. Şöyle yatıyorlar. Ben bunlara suyunu doldurup sonra da saman getireyim. Biraz yemliğin kenarına indireyim ben saman. Aha, buralar vardı. Şöyle. Kolay bir takılayım. Temizlensin.
Hı. O da öyle gitti. Dur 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 inek dur. Dur yavrum dur. Ne ne? Ne var? Ne var? Ye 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 ye. Bırak. Oh. Ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar temizledik. Çalışırken pek konuşamıyorum. Ben çalışmaya odaklı olduğum için iş bitsin diye bir an önce bir kuru bir temizlik oldu ama ne yapalım artık. En azından buzağlarımızı görmüş oldunuz. Bir de şey videosu çekeceğim işte perakende sütçülük, süt maliyetleri, güncel süt fiyatları. Bunun hakkında video çekeceğiz. Şunu şuraya takmam lazım. Şu demiri şöyle koydum. Ah, şöyle. Bu içsin suyunu. Bu musluk önceden şöyle düz iniyordu. O zaman açıyorlar ağzıyla falan. Böyle yukarı kaldırdık. Onu da oraya takınca. Bu buzağlara kalıcı bir yer yapılırsa yani bütün bundan sonraki hayvanlara burası da güzelce bir yemlikler falan yıkılacak. Buralar yıkılacak. İşte buralarda eskiden hayvanlar yatıyordu. <coughs> Yüksek oluyordu işte. Kauçuk yataklık vardı. İdrar falan alta geliyordu. Buradan da işte akbını yüklüyorduk. Buralar hep yıkılacak. Güzelce sıvatılacak. Sadece tahıl ambarı gibi kullanırız. Şey olsun diye. Ne olsun diye. Temiz kalsın diye. Ben şunu şöyle indireyim. Hmm, şöyle indireceğim ben bunu. Bir dakika. Ben şuradan saman alıp geleceğim. Siz böyle dışarıya bakın. Ben beş dakika saman alıp geleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Samanlarını da getirdim buraya döktüm. Onlar da gitti oraya yattı zaten. Oh. Evet arkadaşlar. Bunları önce falan veririm ben. Yem getireceğim. Video çok uzadı. Bugünkü videomuz da bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın lütfen. Buzağılarımız yatsın. Bundan sonraki videomuz büyük ihtimalle perakende sütçülük ve maliyetler olur. İşte Bunun hakkında bir video çekeriz. <coughs> Zaten perakende sütçülük ve maliyetleri hesapladık mı? Sütün toptan ve perakende fiyatı da üç aşağı beş yukarı açığa çıkar. İnsanlar ona göre belki bir tercih yaparlar. Şu kapıyı kapatayım. Aslında el arabasıyla içeri giriyoruz da şununla uğraşmak istemedim. Direkt bütün her şeyi buraya topladım. Gördünüz siz de. Bu kapıyı da şöyle kapatalım. Eskiden hayvanlar buradayken olur da işte ipini çözen olur, şu olur, bu olur, ipi kopan olur, bağlı sistem ya, ya da zincirini kıran olur. Gelip de yemlere dalmasınlar diye böyle böyle bir sistem yapmıştık işte, burası bölme gibiydi. <coughs> İyi de oluyordu. Heh, montumu da aldım. Öyle arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.